Sonsuz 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 üstüne daha sonsuz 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 aboneye özel yüzümü göstereceğim. Her zaman ben size Kuşak Çaksal. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sonsuz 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 aboneye özel yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonsuz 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 üstüne daha sonsuz abone olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kesinlikle burada elli beş yazmıyor arkadaşlar. Sonsuz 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 tüm YouTuber'lardan daha güçlüyüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar yüzüme aşık olacaksınız. Mükemmel bir yüzüm var ki. Aşık olacaksınız vallahi ya. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü gösteriyorum. Evet arkadaşlar, benim yüzüm böyle, kesinlikle Google'dan çalmadım arkadaşlar. Benim yüzüm böyle arkadaşlar, çok güzel bir yüzüm var arkadaşlar. <laughs> Yani arkadaşlar ben kesinlikle Google'dan çalmadım. Yani arkadaşlar siz kıskanıyorsunuz. Kıskandığınız için inanmıyorsunuz. İnanmadığınız için size bebek diyorlar. Bebeksiniz. Kıskanmayın yüzümden. Kıskanmayın yüzümden. Kıskanmayın yüzüme. Kıskanmayın, kıskanmayın, kıskan, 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 kıskanmayın, kıskanmayın, kıskan, kıskan, kıskanmayın, tamam mı arkadaşlar? Hadi kendinize iyi bakın. Bu arada benim yaşım bir milyon otuz milyon otuz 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim yaşım bir milyon otuz milyon otuz trilyon arkadaşlar. Yani kıskanmayın arkadaşlar, siz daha bir yaşındasınız. Evet arkadaşlar, kesinlikle Google'dan çalmadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <gasps>